Gulyabani bölüm altı. Ee, şimdi tabi Arap mücahitler, işte iş insanları ve katipler, bilginler e, Orta Asya ve İran'a yerleşince e, tabi geceleri cin öyküleri, hayat öyküleri, gulyabani öyküleri anlatmaya başlıyorlar. Şimdi e, çok enteresan bir şey söyleyeyim size arkadaşlar. E, Orta Asya çöl ülkesi. Fazla bilmiyoruz değil mi? Biz Bozkır'da yaşadığımızı düşünüyoruz. Orta Asya'da Gobi Taklamakan çölleri var. Türkmenistan'da çöl, çöller var. Biz mesela Türkmenistan'dan e, geldik e, buraya. Biz bir çöl insanıyız. E, çöllerde yaşayan insanız. Doğu Türkistan'da da çöller var. Lopnor e, çölü gibi. Burada Çinler atom bombası denemesi de yapmışlardı. Ee, yani biz aslında bir Araplar gibi çöl kültürüyle e, yetişmiş bir e, kavimiz. Aynı zamanda İran'da da çöller var. E, yani çölün olduğu yerde gulyabani diye bir e, gul diye bir canavarın anlatılması ve insanların bundan korkması çok normal. Yani bizim çöllerde yaşayan eski Türk kültüründe canavarlarımız var mıydı? Vardı. Albız. E, albız dediğimiz şey de bir çeşit gul canavarı. E, albızlar canını alsın, canın tamuya gitsin filan e, dedikleri şey aslında albız bu canavar. Ama tabii hani bizim Türklerde şöyle bir şey var biliyorsunuz. E, İthal mal her zaman daha e, tatlıdır. Yani e, bir, bir şey e, Türkler üretmişse e, ama bir de aynısı ithalse, hatta dandik Çin malı ise bile gideriz onu alırız. Ee, mesela Alman, İtalyan, İspanyol, Avrupa malları bizim için e, çok daha ilgi çekici ya da Rus malları daha ilgi çekici gözükürken Türkiye'de üretilen malları biz ancak ihraç edersek ederiz. Vatandaş gidip de Türk malı diye almıyor. Yani son zamanlarda artık çok kaliteli mallar ürettiğimiz için e, yerli malı kullanıyoruz. Bir de çok eski zamanlarda e, iki bin yılından önce yerli malı yurdumun malı haftaları vardı. İnsanlara Türk malı kullanmayı öğretiliyor. Düşünün yani Cumhuriyet kurulduğundan beri bizim devletimiz, hükümetlerimiz Türk halkına öğrencilikten itibaren beynini yıkamaya çalışıyor ki yerli malı, yurdun malı, Türk malı kullanın diye. Yani bu iki binli yıllara kadar devam etti. Sonra bu ders kaldırıldı diye durdum. Duydum. Niye? Çünkü biz iki üç bin seneden beri hep ithal mala meraklı bir milletiz. Bunu yetmiş senede falan da değiştiremedik. Hala bile işte ithal malı kullanıyoruz. İşte bu ithal malı gul canavarını yerli malı albız canavarına tercih ediyor Türkler. Ve gul, gul öyküleri anlatılmaya başlanıyor. Tabii e, Türk kültürü hem Çin kültüründen hem İran kültüründen tarih boyunca çok etkilenmiş arkadaşlar. Sonra tabii Arap kültürü geliyor. Arap kültüründen de çok etkileniyor. Ee, İran'dan da, İran tabii bize de göre daha batıda ve İran kültürü de Türk kültüründen ve Çin kültürü de Türk kültüründen daha üstün.